Merhaba değerli dostlar, hepimiz videomuza hoş geldiniz. Anakart bileşenleri işleme serimizin sonuna doğru geliyoruz inşallah. Hatırlarsanız ilk videomuzda tüm bileşenleri işleyeceğimizi söylemiştim. Bu videomuzda sizlerle birlikte birçok kişinin uğraşmaya değer bulmadığı giriş çıkış yuvalarıyla bağlantı portlarını işleyeceğiz. Anakart söküm videosunda sekiz yüz yetmiş gram giriş çıkış yuvası, yedi yüz otuz gram bağlantı portları, toplamda bin altı yüz gram malzeme çıkmıştı. Ancak işlemeye değer bir miktar olmadığı için, e, bir süre beklettim. Sonrasında söktüğüm anakartlardan çıkan malzemelerle birlikte daha makul bir miktara ulaştı. bin sekiz yüz yirmi gram giriş çıkış yuvası, bin iki yüz gram bağlantı port olmak üzere toplam üç kilo malzeme birikti değerli dostlar. Tahmin edeceğiniz gibi miktarına oranla en az altın bu bileşenlerden çıkar. Az miktarda altın çıkacaktır. Çok az miktarda. Ee, sizlere tavsiyem altın miktarına takılmayın. Değer mi değmez mi o sizin takdirinizdir. Sökme işlemi oldukça uzun süreceğinden atlayarak devam edeceğiz değerli dostlar. Haydi bana kolay gelsin. Toplam dokuz saat süren sökme ve ayıklama işlemini tamamladım değerli dostlar. Bu kutudaki çöp sayılabilecek malzemelerin içindeki işte demir, pirinç metallerini alabilmek için bunu yakacağız komple. Bu kutudaki metallerin kaplamalarını da seyreltilmiş nitrik asitle sökeceğiz ve altındaki pirinç ve bakır metallerinin açığa çıkmasını sağlayacağız. Metal adına ne varsa değerlendireceğiz değerli dostlar. Ve bu kutuda seksen dört gram kaplama pin var. Ve bu pinlerin tamamı yuvadaki pinlerin uçlarının kesilmesiyle biriktirildi. Bakalım işlememiz sonunda ne kadar altın, ne kadar pirinç, ne kadar bakır çıkacak ve ne kadar demir çıkacak değerli dostlar. Şimdi asitleme işlemleri için dış ortama geçiyoruz. Asitleme işlemleri için dış ortama geçtik. Kaplama pinlerimizi önce bir dolduralım. yüz elli mililitre saf su. Bunun üzerine üçte bir oranında yani elli mililitre sülfürik asit dolduracağız değerli dostlar. Sülfürik asitle çalışırken eldiven kullanıyoruz. O sebeple eldivenlerimi takıyorum. Sülfürik asitimiz önden hazırdı. Şimdi yavaş yavaş iki yüz milime çıkana kadar dolduruyoruz. Şimdi bu çözeltiyi pinlerin üzerine döküyoruz. Tepkime hemen başlar ve ocağımızın altını açıyoruz.
Tepkimeyi biraz daha hızlandırmak için çok az bir miktar nitrik asit ilave ediyoruz. Çok az. Evet. Tepkime azaldıkça azar azar nitrik asit ilavesine devam ediyoruz. Tüm kaplamalar soyulana kadar devam ediyoruz. Çözelti çok koyu olduğu için süzmede rahat olmaz. O sebeple içerisine üç yüz milim kadar su ekledim. Şu anda sökülme tamamen bitmek üzere. Şimdi altını kapatacağız. Şu kaynama bir dursun. Ondan sonra süzelim dostlar. Şimdi süzmek için kavanoz, huni ve filtre kağıdıyla süzüyoruz. Filtre kağıdımızı ıslıyoruz. Ve çözeltimiz sıcakken döküyoruz. Neden sıcakken döküyoruz? Soğursa kristalleşme yapar, işimizi zorlaştırır. Şimdi süzülmesini bekleyelim. Uzun süren süzmeden sonra bakın şöyle dibindeki altınları görüyoruz dostlar. Şimdi buna kral suyu uygulayacağız. Bunu uygulamak için. Şurada bulaşıklar var. Onları da spreyle aldık. En son bunun üzerinde şuralarda bakın şöyle güzelce siliyoruz. Altın pulcukları buna bazen yapışıyor. Şöyle güzelce siliyoruz. Çok az da olsa var. Bunu da buna atıyoruz. Kral suyumuz önceden hazırdı zaten. Üstüne döküyoruz. Evet. Şöyle. Şimdi bunun içerisinde işimize yaramayan ağır metallerden kurtulmak için çok az bir sülfürik asit ilave ediyoruz. Evet. Tüm altın kral suyuna geçsin, devam edelim. Tüm altınlar kral suyuna geçti. Şimdi bunu süzeceğiz. Pamukla süzüyoruz yine.
Süzmesi de tamamlandı değerli dostlar. Pamukta kalan kral suyunu da saf suyla buradan aşağı inmesini sağladık. Şimdi bunu nötrleyelim. Nötrlemek için ben üre kullanıyorum. Gördüğünüz gibi tepkime oldu. Şimdi karıştırıyoruz. Nötrleme tamam. Şimdi bunu tekrar pamukla süzelim. Şimdi süzülmesini bekleyelim dostlar. Şimdi buna bir kapak hidrojen hidrat atıyoruz. Ve hızlıca karıştırıyoruz. Evet, ocağımızın altını açtık. Çökmeyi hızlandırmak için biraz su ekliyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi tek yapmamız gereken çökmesini beklemek. Evet, yeteri kadar kaynattık. Şimdi bunun çökmesini bekliyoruz. Şu anda bulanık gibi arkadaşlar bu. Bu böyle olması normal. Çünkü ilk kral suları genelde bu şekilde olur. İkinci kral suyunda suyun berrak olduğunu göreceksiniz. Evet, on dakika bekledik. Çökeceğe kadar çöktü. Şu an bu şekilde görünmeyebilir. Bakın şöyle yapayım. Dibinde ince kül gibi duruyor dostlar. Şimdi bunu pamukla süzeceğiz. Evet. Bakın bu altının kum gibi hali. Bu da beherin içinden temizlediğim pamuk değerli dostlar. Bunu da buraya atabiliriz. Süzme tamamlandı. Şimdi bunun şuradaki lekelerini alalım. Bunlara kral suyu uygulayacağız tekrar dostlar. Şu pamuğu da alalım. Evet, şimdi buna kral suyu uygulayalım. Tüm altının kral suyuna geçene kadar bekleyeceğiz. Tüm altınlar kral suyuna geçti. Şimdi bunu tekrar süzelim dostlar. Pamuk ve huni.
Şimdi süzülene kadar bekliyoruz. En son süzüldükten sonra pamukta kalan kral suyunu da saf suyla aşağı indiriyoruz. Bu süzme de tamam değerli dostlar. Şimdi nötrleyelim. Şimdi tekrar süzelim değerli dostlar. Süzülme bittikten sonra pamukta kalan kral suyunu yine saf suyla aşağı indirip devam edelim. Süzmesi de tamamlandı değerli dostlar. Şimdi bir kapak hidradin hidrat atalım. Hızlıca karıştırıyoruz. Çökmeyi de kolaylaştırmak için ısıtıyoruz dostlar. Evet. Kaynayana kadar ve aynı zamanda çökene kadar ısıtmaya devam ediyoruz. Evet, kaynama tamam. İçinde gezen şeyleri görüyorsunuzdur. Bunlar altınımız. Altını kapatıyoruz ve soğumasını bekliyoruz dostlar. Evet, soğuması da tamam. Şu şekilde göstereyim. Şurada bakın. Şimdi bunu süzüp eritmeye alalım. Evet, iç ortama geçtik. Altın dibinde gördüğünüz gibi duruyor. Şu, tabii pinlerden olduğu için çok az. Şimdi kaynar suyla yıkıyoruz.
Bunun içine altın kaçmış olabiliyor. Onun için bu sıvıyı hiçbir şekilde dökmüyoruz. Bir hafta sonra dibinde birikenleri tekrar alıyoruz. Şimdi eritebiliriz dostlar. Evet. Tabana önce biraz boraks atıyoruz. Toprağımızı buraya alıyoruz. Çok da bir şey yok zaten. Şöyle. Şurada da varmış. Evet. Üzerine de biraz boraks. Şöyle. Tamam. Evet, altın da çok küçük. Şimdi üzerindeki boraksı temizleyelim. Evet. Şu kadar bir parça çıktı bakın. Evet, şimdi tartım zamanı. sıfır virgül sıfır beş gram. Yani nakit olarak iki yüz elli lira gibi bir paraya tekabül ediyor değerli dostlar. Bu videomuzda çıkarttığımız altın bu değerli dostlar. Anakartlardaki çok altın içeren yerlerin dışındaki işte portlar, işte ekran kartı slotları, RAM kartı slotlarındaki pinleri işlemenizin gördüğünüz gibi hiçbir manası yok. Hani ben uğraşırım, benim için altın altındır diye düşünürseniz işte böyle bir sonuç elde edeceksiniz. sıfır virgül sıfır beş gram altın çıktı. Nakit olarak iki yüz elli liraya tekabül ediyor. Değer mi değmez mi artık orası sizin takdiriniz ama bana göre değmiyor. Ben zaten sadece göstermek için böyle bir video çektim. Normal şartlarda ben anakartın üzerindeki o değerli yerleri alıp geri kalanları, e, çöp kart şeklinde hurdacıya tekrar geri satıyorum dostlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hepinize bol sarılar diliyorum. Sürçülisan ettiysem affola.